Bu zamana kadar yedi Y K S ve iki bin yirmiden sonra neredeyse her sene yığılma oldu. Dikkatsizliklerin gideceğin ili, bölümü, hatta üniversiteyi değiştirebileceğini biliyor muydun? Peki nasıl mı? iki bin yirmide yığılmanın başladığı ilk yılda benim netlerim iki bin on dokuza göre ilk bin içerisinde yer alıyordu ama ben üç bin iki yüz yetmiş üçüncü oldum. Yani neredeyse üç x değerinde oldu. Ki bu sene iki bin on dokuza göre sürekli bu üç x, dört x, beş x şeklinde ilerledi. yüz beş T Y T, yetmiş altı yirmi beş A Y T ile on dokuzda ilk bine giriyordum. iki bin yirmide üç bin iki yüz yetmiş üçüncü oldum. Yani üç kat. iki bin yirmi bir zor olduğu için, ki zor olmasına rağmen yine yığılma vardı. Çünkü herkes aynı netlerde yığılıyordu. Dikkatsizlikler yine önemli. yüz elli iki yüz elli bandında bir sıralama ediyordu. iki bin yirmi ikide dört buçuk K, iki bin yirmi üçte beş buçuk K, iki bin yirmi dörtte yine zor olduğu için iki buçuk K tarzında bir yığılmalar olmuştu. Son yedi yılın üçünde gerçekten yaptığımız netlerin karşılığını alamadığımız ve yığılmaların gerçekleştiği, diğer yıllarda zor olmasına rağmen aynı netlerde birikim olduğu için herhangi bir yanlışın bir il değişikliği, bir bölüm değişikliği, bir üniversite değişikliği anlamına gelebileceği, yani dikkatsizliklerin inanılmaz önemli olduğu bir sınav sistemindeyiz. Peki bu sorun bizi strese sokmak yerine avantajımıza nasıl kullanabiliriz? Dikkatsizliklerimizin üzerine gerçekten bildiklerimizi hak ettiğimiz sıralamaya nasıl ulaşabiliriz? Ki bu arada dikkatsizlik yaparak kötü bir sıralama yapmak hak etmediğiniz anlamına gelmez. Çünkü sınav dikkatsizliği de ölçer. O yüzden denemede yaptığınız yanlışları dikkatsizlik deyip bir kenara attığınızda sınavın zaten en çok ölçtüğü şeyi göz ardı etmiş oluyorsunuz. Ve yalvarırım bu videoyu çok dikkatli izleyin. Benim yaptığım hataları ve benim pişmanlıklarımı yapmayın. Dikkatsizliklerimi ürettiğim üç tane çözüm olacak bu videoda. Bu çözümlerle beraber bu sorunu ortadan kaldıralım ve avantajımıza çevirelim. Yani bildiklerimizi yüz altmış beş dakikalık T Y T sınavında odağımızı, stres yönetimimizi, zaman yönetimimizi ve dikkatsizliğimizi yöneterek gerçekten tam olarak hak ettiğimiz en yapabileceğimiz neti yapalım. yüz seksen dakikalık A Y T sınavında gerekirse A Y T matematiği iki kez çözelim, dikkatsizliğe ihtimal bile bırakmayalım. Ki işlemleri silelim yani. Sırf dikkatsizlik sorununu çözerek inanılmaz sıralamalar elde edebiliyoruz. Denemedeki netlerimizi arttırabiliyoruz. Hadi gelin hemen çözümlerle başlayalım. Çözüm bir. Kaynakta ve denemede yaptığımız dikkatsizlik hatalarımızı bir dikkatsizlik defterine not alacağız. Ve o notlar gerçekten bu soruda mesela şu işlemi görmemişim ya da X'i bulmuşum ama soru Y'yi soruyormuş. Ben X'i şıklarda görüp dan diye atladım tarzı gerçekten kendi cümlenizde not aldığınızda ve her sınavdan, her denemeden önce bu dikkatsizlikleri okuduğunuzda bilinçaltınıza o dikkatsizlikleri atmış olacaksınız ve sınav anı ha ben X'i buldum ama bir Y'ye bakayım neyi soruyormuş soru tarzında bu dikkatsizliği nasıl çözebileceğiniz noktasında otomatik çözümler üretecek bilinçaltınız. Bunu inanılmaz bilimsel şeylere dayandıracak kadar araştırma yapmadım ama bu taktik bende işe yaradı. Ve koçluk öğrencilerimizde de işe yarıyor. İkinci çözümümüz çok fazla deneme, çok fazla prova yapmak.
Ve bunların hepsini çözüm birdeki tabii ki hataları not alarak dikkatsizlik defteriyle üzerine gitmemiz gerekiyor. Ve bu çözüm ikide aslında ekstra bir şey daha var. Deneme senaryolarımıza hangi sorularda daha fazla dikkatsizlik yapıyoruz? Hangi sorularda yoruluyoruz, sıkılıyoruz, bunalıyoruz? Bunları not almamız, denemenin hangi soruları daha zordu ve hangi sorulardan sonra dikkatsizliğim düşmeye başladı? Hangi kısımlardan sonra kötü etkilendim tarzında deneme senaryo defterine bunları yazarsak ve her sınavdan önce bu defteri de okursak gerçekten şey olacak. Yine bilinçaltımızda aa evet ben bu sorulardan sonra kötü etkileniyorum. Kendimizle konuşarak o kötü etkilenmeyi azaltabiliyoruz. Bu da yine koçluk öğrencimizin uyguladığı ve netlerini arttırdığı yöntemlerden bir tanesi. Üçüncü çözümümüz işlemleri kağıda temiz bir şekilde, sakin bir şekilde ama hızlı bir şekilde yazmak. Ve sözel sorularda iki şık arasında kaldığımızda neden iki şık arasında kalıyorum? O an kendi kafamı neden karıştırıyorum tarzında her türlü yanlışa o anki düşüncelerinizi düşünerek bir daha o düşünceleri tekrarlamayarak o çözüm sistemine, o adımları bir sonraki sorularda uygulamayarak daha güzel adımlarla o adımları yer değiştirerek her soruda aslında dikkatsizliklerinizin üzerine gidiyorsunuz. Yani çözüm bir, iki, üçü hepsini beraber uygulamanız gerekiyor. Yani aslında T Y T'nin ve A Y T'nin büyük bir çoğunluğu dikkat kontrolü, yaptığımız hataları tekrar tekrarlamamak, düzgün adımlarla o soru tiplerini çözme sistemini oturtmak, kendi kafamıza kazımak bu sistemleri ve her çözdüğümüz soruda da bu sistemlere uyarak o sistemin askeri olarak aslında o soruyu çözmek. Yani sürekli her şeyi kontrol edebileceğimizin psikolojik ve bakış açısal kısımları da kontrol edebileceğimizi fark ettiğinizde dikkatsizliklerin üzerine gidebileceğimizi ve her türlü eksiğimizi, her türlü bakış açısal hatamızı, her türlü düşünme hatamızı, iki şık arasında kalma hatamızı, X'i bulup Y'yi işaretlememiz gerektiğindeki o unutmayı, bunların hepsini sürekli düşündüğümüzde zaten sınavı o kadar kontrollü ve o kadar dikkat çözüyor olacaksınız ki çözüm bir, iki, üç gerçekten netleriniz inanılmaz artacak. Ankara'da ODTÜ'ye gidecekken belki Boğaziçi'ne gideceksiniz. Bilkent'e gidecekken ODTÜ'ye gideceksiniz. İşte Yıldız Tekniğe gidecekken İTÜ'ye gideceksiniz tarzında değişiklikleri sırf bu videoyu izleyerek yakalayabilirsiniz. Sen de ufak hatalarla hayal ettiğin bölümden, ilden, üniversiteden olma. Bunlara dikkat et. Gözünü seveyim, dikkatsizlik en büyük hatan çünkü. Seni çok seviyorum. Kolay gelsin.